Arkadaşlar diğer kargom da gelmiş. Açıyorum. Bu da lapupu ile ilgili. Nedense lapupu ile ilgili. Lapu lapu. Ah. Ama büyük lapupu. <laughs> Lapu lapu. Lapu. <laughs> İşte. Lapu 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 bu lapu. Çöpünü atıp geliyorum. Ve geldim. Bunu yatağıma koyacağım. Şurada yer var. Neyse. Neyse. Arkadaşlar bu arada şu an yatak böyle. B J K'li olduğum zaman anneannem bana B J K yastığı aldı. Ama artık e, <laughs> hangi takımlıyım unuttum. Yani takım tutmuyorum artık. Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun. Seviliyorsunuz. Bye bye.